Yüksek gerilim test cihazı.
Gel abi hemen.
Cihazı bir açalım abi ilk baş.
Bir bağlasın. Yavaş elini değdirme. Elin, elin.
Dur bir dakika abi.
Açtım. Kapatıyorum. Çekme şu an. Çekiyor musun?
Şu an çekiyorum.
Tamam. Tamam açtım.
Cihazı aç abi. Voltajı bir görelim. altı yüz yetmiş beş.
Veriyorum.
Şimdi abi ilk baş onu bir kısa devre yaptıralım kendi kablosuyla.
Gel bu tarafa.
Yaptırayım burada yoksa.
Tabi.
Dur abi sen.
Görelim sinyal ışığını. Tamam abi, sıfırla tekrar.
Verdi.
Tamam.
Bağladın mı?
Test edelim abi şu an tekrar.
Uh. Tamam.
Test et.
Evet. İzolasyon boyası.
Bas bir yere değdir.
Şu an tekrar sinyal verdi cihaz.
Evet.
Tamam.
Tamam abiciğim, cihazı kapatalım.
Yani bütün bu.